Dikkat et. Aferin sana. Bravo. Hadi kay bakalım. Yukarıdan kay, tamam mı? Yukarı çık. C yap hadi. C. <laughs> Hadi kay anneciğim. Hadi oradan da C yap bana. C. Aferin. Buradan da C yap. Nisa bana C yap. Bana C yap. C. Hadi kay bakalım şimdi gel. Hadi kay anneciğim. Aferin benim kızıma. Neredesin? <gasps> Buradaymış. Buradaymış. Hoppa.